Uyku hayatımızın önemli bir parçasıdır. Enerjik, dinç ve zinde hissetmek için yeterli uyku almamız önemlidir. Ancak aşırı uyku isteğiniz varsa, uyanma güçlüğü yaşıyorsanız ve gün boyunca uykulu hissediyorsanız sürekli uyku hali yaşıyor olabilirsiniz. Peki sürekli uyku hali neden olur ve bu durumla başa çıkmak için neler yapabiliriz? Tıptaki adıyla hipersomniya, aşırı uyku isteği olarak tanımlanır. Gece tavsiye edildiği gibi kesintisiz yedi sekiz saat uyusanız bile gündüz gelen uyku ataklarıyla uyuma ihtiyacı hissedersiniz. Bu ve benzeri sorunlar yaşıyorsanız tabii ki hiç vakit kaybetmeden doktorunuza veya aile hekiminize başvurmanız gerekir. Ancak bunun dışında uyku sorunlarının ortaya çıkmasına neden olan faktörleri tanımlayarak daha sağlıklı bir uyku düzeni oluşturabilirsiniz. Sürekli uyku haline sebep olan faktörleri sıralamak gerekirse, düzensiz uyku, stres, depresyon, yoğun çalışma temposu, uyku bölündükten sonra yeniden uykuya dalmakta zorluk çekme, huzursuz bacak sendromu, yoğun kafein tüketimi, yetersiz beslenme, susuzluk, aşırı alkol gibi zararlı alışkanlıklar, bazı ilaçların yan etkileri, uyku apnesi, aşırı kilo, hareketsizlik, baş ağrısı, vitamin eksikliği, kalsiyum eksikliği, demir eksikliği, kansızlık, hamilelik döneminde olma, yaşlılık döneminde olma, bebeklik döneminde olma. Sizi sürekli uyku haline sokan sebepleri saptayabilir ve bu sebepleri olabildiğince ortadan kaldırmaya çalışabilirsiniz. Ancak dikkat! Özellikle yeni doğan bebeklerin ya da hamilelik, yaşlılık dönemlerinde olanların uykularının normal olarak algılanandan daha uzun olması normaldir. Sürekli uyku halinin oluşmasının sebeplerinden biri de vücudun ihtiyaç duyduğu vitamin ve minerallerin dengelerinin bozulmasıdır. Özellikle B iki, B altı, B on iki vitaminlerinin eksikliği sürekli uyku halini tetikleyebilir. Ancak sadece bu vitaminler değil, mineraller de oldukça önemlidir. Demir ve kalsiyum gibi minerallerin eksikliği sürekli uyku haliyle ilişkilendirilir. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm mineralleri doktorunuzun uygun gördüğü şekilde almalısınız. Şimdi sürekli uyku halinden nasıl kurtulabileceğimize bir göz atalım.
C vitamini içeren yiyecekler tüketin. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir ve enerji seviyelerini artırabilir. Portakal, mandalina, limon gibi narenciye meyveleri, çilek, kivi, yeşil biber gibi yiyecekler C vitamini açısından zengin seçeneklerdir. Kan yapan yiyecekler tüketin. Demir eksikliği uyku haline yol açabilir. Kırmızı et, tavuk, balık, yumurta, yeşil yapraklı sebzeler gibi demir açısından zengin gıdalar tüketmek enerji seviyelerini artırabilir. Kalsiyum bakımından zengin yiyecek ve içecekler tüketin. Kalsiyum, vücuttaki enerji metabolizmasına katkıda bulunabilir. Süt, yoğurt, peynir gibi süt ürünleri, badem, brokoli, lahana gibi sebzeler, susam ve chia tohumu gibi gıdalar kalsiyum açısından zengindir. B vitaminleri takviyeleri alın. B vitaminleri enerji üretimine katkıda bulunur. Ancak takviye kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Çünkü herkesin ihtiyaçları farklı olabilir. Kahvaltıyı atlamayın. Kahvaltı metabolizmayı harekete geçirir ve enerji seviyelerini yükseltebilir. Yumurta, tam buğday ekmeği, peynir, yoğurt gibi protein ve lif açısından zengin besinleri tercih edebilirsiniz. Bol su tüketin. Susuzluk, halsizlik ve uyku haline neden olabilir. Günde en az on bardak su içmeye özen gösterin. Günlük su ihtiyacınızı bir diyetisyen veya beslenme uzmanına danışarak öğrenebilirsiniz. Meyve tüketin. Meyveler sağlıklı şeker kaynaklarıdır ve doğal enerji sağlarlar. Ancak porsiyonlarına dikkat etmek önemlidir. Genel olarak sağlıklı bir yetişkin için günlük olarak iki ila dört porsiyon meyve tüketimi önerilir. Kahve, çay gibi kafeinli içecekleri ölçülü tüketin. Kafein geçici bir enerji artışı sağlayabilir. Ancak aşırı tüketimi uyku düzenini bozabilir. Günlük olarak beş fincan çaydan fazla ve akşam beşten sonra tüketmemeye özen gösterin. Limonlu su için. Limonlu su vücudu canlandırabilir ve enerji seviyelerini artırabilir. Sabahları güne bir bardak limonlu su içerek başlamak birçok kişi için faydalı olabilir. Yüzünüzü soğuk suyla yıkayın. Soğuk su kan dolaşımını hızlandırabilir ve uyanık hissetmenizi sağlayabilir. Yüzünüzü soğuk suyla yıkamak hızlı bir canlanma sağlayabilir.
Düzenli egzersiz yapın. Düzenli egzersiz enerji seviyelerini artırır ve uykulu hissetmeyi azaltabilir. Haftada birkaç kez on dakikalık yürüyüşler yapmayı deneyin. Uzmanlardan destek alın. Depresyon, stres, kronik yorgunluk gibi durumlar sürekli uyku haline neden olabilir. Uzman bir doktordan destek almak, altta yatan sağlık sorunlarını tespit etmek ve uygun tedavi yöntemlerini öğrenmek önemlidir. Unutmayın, sürekli uyku hali normal bir durum olmayabilir ve bazen altında ciddi sağlık sorunları yatabilir. Kendi kendinize uygulayabileceğiniz önlemlerle birlikte bir uzmana danışmanız önemlidir. Sağlık ve esenlikler dilerim.